Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'deyiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün efsane paket açılımı ve efsane gen yükseltmeyle karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere şöyle bir takımımı göstereyim arkadaşlar. Takım bu şekilde. Bugün sizlerle birlikte güzel oyuncular almaya çalışacağım arkadaşlar. Ve paket açacağız. Mağazadaki güzel ne bulursak yani. Gördüğünüz gibi 28 bine yakın cevherimiz var arkadaşlar. 20 milyona yakın da para var. Efsane bir video olacak arkadaşlar. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sizlerden bu videoya 70 beğeni artı abone olmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olsanız çok sevinirim cidden. O yüzden sizler de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Şurada bir ödüllerimiz varmış. Neler var alalım hemen. Çok önemli değiller ama alalım hemen. Çıkalım şuradan. Ondan sonra bir takaslara gelelim arkadaşlar. Takaslarda neler var? Şöyle bir paket var. Burada ne diyor? 11 tane toplam gen 980. Gen büyüktür eşittir 80 ve toplam büyüktür 980. 8'i 8 acaba bu neye mantıken oluyor? İlk 11 mi kuracağız? Ne yapacağız? Ben anlamadım ya. 980 gen yani. Hangi mantığa göre olmuş? Ben anlamadım arkadaşlar. Bilenleriniz yorumlara yazsın açıkçası. Bunu nasıl yapıyoruz ya? 980 diyor. Çık şunlardan. Tık şunları koy. Bu yine 880. Bu ne? Ben anlamadım cidden ya. 881 ne ya? <laughs> Cidden bir tane mi arttı? Dur o zaman. Çık şunları. Demek ki bunlarla olmayacak, yüksek genli oyuncular lazım. Biz peki nasıl yapacağız? Şöyle bir bunları koy bakalım. Şöyle denemelik yapalım. Bunlarla gördüğünüz gibi oluyor. Ama tabii ki de değer mi arkadaşlar? Bir söyleyin, değer mi? Asla ve asla değmez açıkçası. O yüzden buradan hiç uzatmadan çıkalım arkadaşlar. Burada şey var, 85 artı oyuncu diyor. 83 artı 4 oyuncu 70 artı, bu olabilir aslında. Burada neler var peki? Zidane ne kadar güzel durdu be. 3 3 dördüncü nerede? 4 ha şurada. Şu oyuncuları koyduktan sonra buradan bir paket, ilk paketimizi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir açalım. Onayla dedik. Takas dedik. Ve uzun zamandır gelmeyen FIFA videosunun hatırına bakalım buradan ne çıkacak arkadaşlar. Haydi. Aa, kötü çıktı ya.
Çok kötü çıktı yaptın yani, olmadı oyun arkadaşlar. Kötü oldu bu. Buradan şuraya da gel. Bir 70 bir tane oyuncu ver şuradan bir tane. Belki buradan. Belki buradan gelir değil mi? Hiç beklemediğin yerden bir anda gelir derken geldi ha. Aferin Messi, o neydi lan? Bir tane adamın ismi vardı sağdaki. Buradaki ne diyor? Bir tane MLS fişi. Bu öğeden yok. Bu ne? 82 artı oyuncu. Tamam. 80 artı 3 oyuncu. 1, 2, 3. Bunları da ekledikten sonra bir tane de buradan paket açalım. Haydi dedik. Haydi dedik. Yola mola atmıyor bak. Yola falan hiç atmıyorsun. Fred'e benziyor bu Fenerbahçe'deki biraz ha. Andırıyor bir hafif. Burada da daha açılacak paketler güzel yok açıkçası. Şimdi arkadaşlar mağazaya girelim. Asıl en önemli olan yer burası açıkçası. FIFA Points değil. Burada takaslardan, Divisions, Rivals'tan Totiv oyuncularına girdik. Burada gördüğünüz gibi 93 Foden, Harry Kane, Modric gibi oyuncular var arka. Messi mi lan o? Messi de var, gördüğünüz güzel oyuncular var arkadaşlar açıkçası. Ve bizim ne kadar paramız var arkadaşlar? Şuradan gördüğünüz gibi 4000 paramız var. Buradan oldukça fazla paket açacağız. Minimum 10 tane açabiliyoruz zaten. Yani en fazla 10 tane açabiliyoruz pardon. Bir 10 tane buradan açacağız. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Hiç uzatmadan bir tane açtım arkadaşlar. Hayırlı olsun derken yol attı. Haydi. Haydi ne geliyor? Oo, nereye gittin ya? El Hilal. Güzel oyuncu gelmedi açıkçası. Bakın buradakilerden hiç gelmedi yani. Bir tane daha açalım. Haydi. Haydi güzel bir şey ya. Yapma be. Yapma be. Güzel başlamadık bak ya. Güzel başlamamız lazım. Hadi. <clears throat> Arkadaşlar ben buradan paket açarken derken yol attı. Bale mı? Gareth Bale. Bale. Gördük arkadaşlar. Ben buradan arkadaşlar paket açarken sizler de aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar abone olursanız. Bu videoda paket açacağız arkadaşlar. Diğer videoda ise Diğer videoda ise gen yükseltme olacak arkadaşlar. Bu videoda sadece paket açılımı arkadaşlar. Sadece paket açılımı. Başta demiştim şey açacağız diye. Paket açılımı ve gen yükseltme. Ama ve lakin arkadaşlar bence tek paket açsak video çok uzar çünkü arkadaşlar. Ben bir kere böyle bir video yapmıştım. Yarım saatten fazla sürmüştü ve bayağı uzundu yani. Kaç izlenmişti hatırlamıyorum ama yani güzeldi arkadaşlar açıkçası ama iki video olsun daha iyi olsun arkadaşlar. Ve biz buradan konuşurken hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Hiç yola falan atmadı bak. Sizler arkadaşlar bana destekte bulunmak için abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Harbi çok kötü ha. Hadi. Son bu da. Haydi oyun. Ver bir ya. Ver hadi ya. Yapma be. Yapma be. Bitti burası. Sıra şuradaki paket. Oo, burada çok kaliteli oyuncular var açıkçası. Burada bir şey vermez bize ya. Burada yol atsa da vermez burada bir şey arkadaşlar. İngiltere sağ ortası sağ hiçbir şey değil bu çöp. Oyun harbi üzülüyorum bak şu an. Üzdün beni oyun, hadi yapma be. Üzme be bizi. Ver hadi. Kaç paketim? Son bir paket. Haydi. Haydi gel bakayım. Geldin, inandım. Geldi şu an. Geldi. En azından yol attı. O Hırvatistan mı ne? Real Madrid bu büyük ihtimal Modric derken Modric de. Modric'i keşke diğer pakette verseydin, çok iyi olacaktı açıkçası. Şuradan şuraya bir bakalım. Burada bir şey yok. Önerilen kısmında öne çıkanlar var burada. En çok satan da değil. Burada değişik paketler var ya. Harbi kaliteli paketler var ama. Bu ne? Burada da bayağı bir şey veriyor yani. Şu Zidane'ı çıkarsak harbi çok iyi olacak ya. Bu ücretsizmiş. Açalım bunu ya. Güzel güzel. 1250 cevher buradan geldi. Şu ücretsizi de açalım. Zaten buradan. <laughs> Yol attı ya. Oha bir de şey yapıyor. <laughs> Çok iyi ya.
Baya güzel. Şimdi ne açalım bir bakalım hemen şuradan arkadaşlar. Şu 12.500'lükte bayağı açıkçası şey veriyor yani. Bundan açabiliriz. Bu 18 bunda da bayağı bir şey veriyor. Burada şey bundan açabiliriz ya. Bir bakmam, bir düşünmem lazım. Burada da MLS paketi diyor. Şuradan biz bir 10 tanemizi açsak mı ya? Bir bakalım şuradan yıldız biletine gel. Öne çıkanların falan. Burada bir 15 binliğe bakalım. Yok ya, burası harbi kötü arkadaşlar. Hiç yani girmemize gerek yok bence hiç. Yani çöp burası bence. Şöyle bir en iyi etkinliklerden şuradan standart paketten bir tane vurduk. Ve Zidane'ımızı aldık gittik. İlk paketten olmasa da ikinci paketten aldık gittik arkadaşlar. Yani hiç uzatmamıza gerek yok. Bak dediğim gibi ama Zidane gelmedi. Meksika mı ne burası, kaleci. Değişik bilmediğim bir takım ve Ochoa. İyi aslında, kötü değil açıkçası ama tabi o kadar iyi değil. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Haydi. Geldin, inandım. İnandım. Geldi. İkon geldi. Zidane geldi. Zidane. Fransa. Hadi. MDO. İkon. Petit. Petit. Bu muydu yani? Zidane geldi zannettim. İlk önce bir Fransa'yı görünce. Fransa'yı görünce harbi orada çok şey oldu ya. Fransa'yı görünce aa dedim, şey MDO yani Zidane MO oynuyor yani oyunda ama yani belki dedim belki MDO yapmışlardır yani. Bir an zannettim geldi ya. Harbi mutlu olmuştum. Hiçbir şey vermiyor ya. Kötü oldu bak. Yapma oyun. Yapma lan. Ver hadi. Bak. Usta. Bu da son paketti. Hadi. Haydi son pakette attı. İkon. Fransa gelmedi. İtalya hadi belki MF kesin kötü. %1 milyon kötü. Derken dediğim gibi.
Aa! 18.800'lük paketi açamıyoruz. Mükemmel ya. Şimdi bizim bir K kadar cevher bulmamız lazım. Buradan bir 50 geldi. Hadi bulur muyuz? Belki buluruz ya. Belki buradan bir şey gelecek değil mi arkadaşlar? Bir Zidane buradan patlatacak. Evet, patlattı Zidane'ı. Zidane da çok iyi ya. Hadi be. Nereden bulabiliriz? Nereden bulabiliriz? Burada bulabilir miyiz? Hiç bence biz bulamayacağız ya. Bence arkadaşlar benim tavsiyem şuradan en iyi etkinliklerden şu 12.500'lüyü açarız ya. Şuradan son paketimizi de açalım o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne diyeyim. Son paketten de Zidane geldi. Geldi. Şu an geldi. Gelmedi. Hollanda, Tottenham ve büyük ihtimal şey geldi. Derken o değilmiş. Tahmin ettiğim oyuncu gelmedi. Tamam. Sıkıntı yok. 12.500'lü vurdum. Elim çarptı bir anda. Mega paketten de yani bir Zidane verme. Ah, bir an yola atmadı zannettim. İkon. Portekiz. Bu nasıl bir ikon ya? Şey mi geldi yoksa? Dili Figo. Rui Costa mı? Ciddi misin oyun? Yani cidden bunları mı verdi? Şu an üzüldüm. Üzdü, üzdü bizi oyun. Oyun üzdün bizi oyun. Yapma be. Niye böyle yaptın be? Belki buradan yüzümüz güler. Hadi ya. Yok, buradan da bir şey vermedi. Niye vermiyorsun? O Türk oyuncu geldi, Söyüncü. Gel şuradan hadi açalım ya. Hadi ya, bir şeyler açıyoruz oyun. Ya bir destekte bulun sen de ya. Şu videonun başlığını yapamayacağız ya. Üzdü oyun, üzdü, fena üzdü hem de. Paketler bu kadardı arkadaşlar. Yani hiç mi bir şey gelmez? Bari takaslara gidelim, buradan bir şeyler yapalım ya. Bunu yapalım mesela, gel. Şunu yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şuradan da 1, 2, 3, 4, 5 tane oyuncuyu koyduk. Ve bence yüzümüz burada gülecek. Bari hadi güzel bir oyuncu yerde başlığa koyalım be. Haydi yüzümüzü güldür be. Arjantin güzel olabilir. Stoper. Stoper. Aa, şey gelecek ya.
Ya yine 90'lık geldi ama yani o kadar güzel değil bence ya. Hızlı ekle deyince bence buradan bir tane daha paket açıyoruz arkadaşlar. İnandım var ya, bu sefer kesinlikle geldi arkadaşlar. Aha. Kesinlikle geldi dediğimiz oyuncuya bak ya. Yapacak bir şey yok, ne diyelim. Şu paket ne diyor, ne istiyor? 88 bir tane oyuncu diyor. Bu oyuncudan iki tane çıkartmışız ya. 86 bir tane oyuncu. 81 gen 3 oyuncu. Bundan açsak mı? Neler var? Zidane'ı gördük. Çok güzel gözüktü gözümüze. O yüzden bir açalım. Zaten bu oyuncunun iki tane var. Buradan da bir tane Rui Costa. Buradan neyi koysak? Rui Costa'yı koy. Şuradan o bu istiyor 81 gen 3 tane oyuncu. Ver ver ver, ne olacak ha arkadaşlarımızın için ya. YouTube'daki arkadaşlar için be. Haydi. Haydi dedik. Geldi geldi geldi. Kesinlikle geldi. Of dedik be. Bakıyoruz neler geldi. Aha, ikon. Haydi. Santrafor. Ajax'ta oynuyor. Ajax. Alexander Arnold geldi. Bu da kötü değil. İyi ya. Orta ya yine. Bence bir hızlı ekle dedik. Buradan neler verdi? Bunu verdi, şunu verdi, onu verdi. Modric'i verdi. Bence Modric yerine şu 80 bu oyuncu satılıyor mu acaba? Hiçbir fikrim, bilgim yok. Bunlar satılıyor. Sergio Ramos'un var. Bunlar satılmıyor büyük ihtimal, değil mi? Ver bunu, ver bunu. 90'lık ver. 80 86'lık oyuncuya 90'lık verdik. Buradan kesinlikle verdin oyun. Yani %1 milyon verdin artık yani. Güzel bir şey Portekiz. Cristiano Ronaldo değil. Paris Saint Germain Kolo Muani mi ne bu? Vitinha. Çok kötü. Ya niye böylesin? Niye? Sinirlendiriyor ya insanı. Bir şu Brobbey'e bakalım. Satılıyor mu bu oyuncu ya? Oha ya. Satılmayan oyunculara bakar mısınız ya? Bu ne ya? Yazık ya. Harbi yazık. Bu ne arkadaşlar be? Dolu satılmayan oyuncu var var ya. Yani geneli satılmıyor. Yüzde kaçı bilmiyorum da. Birçoğu satılmıyor ya.
Bu otomatik hızlı ekleyince niye olmuyor? Şuradan gelelim. Bu paketten yine açsak mı ya? Sizler için be arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için bu paketi de açtık be. Sizler için. Haydi. Ya olmadı be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne diyelim. Bu kötü oyuncular geldi. Şuradan bunu da açalım. İnternet gitti ya. Ne oldu? Tekrardan geldim arkadaşlar. Bir internet gitti. Şu paketten hızlı ekle dedik. 88 artı oyuncumuz yok mu cidden ya? Ah be. Buradaki paketi de açtık arkadaşlar. Bunların hepsi sizin için cidden. O yüzden sizler de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Stoper. Burayı da yapabilecek miyiz? Bir bakayım ya. Burayı da yapalım bence arkadaşlar. Zaten satılmayan dolu oyuncu var. Üstlere gel bakayım. Bunların geneli satılmıyor. Şunları da şöyle şuradan eklesek. Hadi be, uğraştırma ya. Niye bu kadar uğraştırıyorsun? İlk 11 oyuncusu diyor. Başka ne var? Bunu ekleyelim. Yine olmuyor ya. İlla ne yapalım yani? Ya oyun abartma hadi ya. Oha, ciddi misin? Daha eklenecek oyuncu yok. Sen bilirsin. Uzaklaştırdım ben de. Gerek yok. Şuradan açalım arkadaşlar. Bu MLS fişi istiyor, pardon. Şuradan hızlı ekle dedik. Buradan açalım. Bak. Icardi mi? Icardi gitmesin ya. Bonucci de Fenerbahçe'deydi herhalde.
Açalım şuradan bir paket daha hemen. Bu da son pakette arkadaşlar. Verdi verdi vermedi. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Toti'ye gittik ya. Şaka. Sol kanat. Milan. Neyse sen. 91 Rafael Leo. Çok iyi be. Son paketten verdi be. Şöyle bir ekran fotoğrafı aldık. Bu satılabiliyor mu? Böyle arkadaşlar hemen bakalım satılabiliyor mu? Satılabiliyorsa çok iyi bu arada. Bakalım satılmasa da takıma mı koyacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Satılamıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerden bu videoya 75 beğeni bekliyorum. Artı abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.